Yeni sezon gelmiş, bir rekabetçi girelim dedik ya kardeşim.
Odaklanıyorum.
Hiç açtım ben.
Spike A'da düştü.
Hayır hayır hayır. Yes.
Rakip öldürüldü.
Kolum çıktı. Yeni sezon gelmiş, bir rekabetçi girelim dedik ya. Go Gold'a kasıyorum.
Kanka bekle bekle, flash atıyorum. Attım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Üç can.
Aldım oğlum. Hayır. Misi kontrol. Ya alıyorduk.
Mesafe. Trossard. Trossard direkt.
Daha fazla şuraya kadar.
A'da düşman görüldü.
Seyitcan versene kanki. Bilerek mi beni vuruyor bunlar?
Senin sevgilin var mı?
Yani yok yani yok. Yani ne bileyim yani olmuyor yani. Yani ben pek böyle be- be- beceremiyorum ama.
Oo, Re- Reyna im- rahat mısın lan?
Değilim.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Yemedim.
Bitti.
Tut oğlum. Sen de gel.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana Senin ananı avradını.
Koyarım. Avcumun
Arkalama oğlum be.
Arka var.
Son oyuncu. Spike C'de düştü.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
Arka nereye
Siz orada sıkışmayı nasıl becerdiniz amına koyayım?
bak?
Oğlum arkada biri yok muydu amına koyayım? Aklını siktirim.
Oğlum ben arkada öldüm, hiç biriniz bile fark etmediniz mi?
Yo nasıl fark edek amına koyayım? Biz adamlar
Götünü sikeyim seni.
Kanka konuşsana amına koyayım ya.
Niye suçlu? Kavak benim başıma patladı ya.
Kanka girmeyin, bekleyin, onlar geliyor üstümüze, gitmeyin amına koyayım.
Ya gelsene gelsene.
Gelsene gelsene. Kız gelsene gelsene.
Dolduruyorum.
C iki çıktı ay B B iki çıktı kanka.
Gözlerini kapatalım. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ben delireceğim en son.
Helal lan sana. Bir tane daha orada. Sağda bir tane daha.
Hiçbir sayede giremiyoruz Ya.
lan.
Geri zekalılar bunlar.
Koşun B yamına.
<laughs> Kanka. Reyna bana atsana ya.
Teçhizat lazım.
Beyler ultim
ya.
Smoke, smoke atıyorum.
Ne oluyor abi?
Oğlum ne bak biliyor musun? Alsana. Şunu, şunu alsana ben a- arkalıyım ya buradan.
Phoenix kör atarak çıkacak kesin.
Çok salak şey oynuyorlar oğlum. Vay kardeşim.
Yük kalmadı. Spike ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Bir tane arka var. A ar arka jet var kanka.
Spike ben.
Tamam sus ha.
Şimdi çürü.
Oğlum eseriydi ya.
Tamam sakin.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek.
Kendi, kendi base'imizde sıkışıyoruz ama.
Sakin alacağız alacağız. Evet kanka. Hep beraber C'ye koysak mı mesela?
Bak C'ye gider girerdik.
Hep beraber.
Bak C'ye girerdik, kapıdan sıkıştık. Ondan sonra arkadan geldi.
Hemen kıralım kanka, hemen kıralım.
Otizmliler ya, yemin ediyorum.
Var.
Eyvallah. Korsanıza beni.
A var, A var. Phoenix de orada kanka, iki kişiler A'da.
Heal lazım Sage.
İyileştiriyorum.
Arka baksana Sage sen bir.
İyileştir ekibim.
Bak burada bir A'da var.
A'ya gireriz aslında.
A'da jet var bu arada, bu, bu arada dikkat et.
Arkadaş.
Tamam bak burada solda.
Ne görecekler ki?
Kutu arkası.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gel.
Seri gir, seri gir.
Spike'ı yerleştir.
A aynen A'da baksana.
Oğlum bir önceki video kaydı çok güzeldi ama
Ağaca bakın var.
Arka gelir.
çok bok gibi F P S olduğu için silmek zorunda kaldım.
Rahat kal.
Ya ananı sikeyim seni.
Tamam Yusuf üstten gel, üstten gel.
O şuradan gidelim. Helal.
Helal.
Değiller.
Çok önden gidersem kusuruma bakmayın.
Ya gelsene gelsin.
Silah lazım.
Ya gelsene gelsene.
Silah lazım.
Ee, Sage drop atabilir misin adama?
Silah lazım.
Oğlum.
Ama var ya atarsan yani. Senin paran kalmayacak mı? Ne yapacağım parayı amına?
Artık atamıyor, boş ver.
Dengesizleştiriyorum. Spike'ı aldım.
Ananı sikeyim. Çok yanlış bir kat.
Spike A'da düştü.
Nice.
Nice.
Ulti atsana İso. İso onu ulti at. At.
Arka var, arka var.
Helal.
Bende arka bende.
Tamam o, o pis var. O pis var, sen kalkan var. Ona git kal. Tamam. Bak al onu. Al onu. Al onu. Oğlum sen salak mısın?
Arka bir tane daha var.
Duvar kuruldu.
Arka bir tane daha var galiba.
Helal, bir arka var. Smoke atsan şuraya Omen. Tam olduğun yere. O pis var.
Bir düşman kaldı.
Zıplayarak çık. Helal.
Nice beyler.
Sage o pis var.
Dolduruyorum. Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Alacağız inşallah. <laughs> üç altı.
Bu işi çabuk bitirelim. Dolduruyorum.
Galiba bir maçlık yapacağım bunu ya. İşim çıkabilir. Ama art arda video atarım yani. Oğlum her hafta sadece çarşamba günü ben sıkılıyorum ya. Ha, vallahi oynuyorum da yani hiç sarmıyor ki videoda olmadan.
Beyler yakına Daze atar bu.
Ha, böyle daha çok eğleniyorum.
Ben C'den pick alayım.
Atamadım.
Gözlerini
Odaklanıyorum.
Hiçbir şey.
Dolduruyorum.
Nice. Öldü mü?
Adam her şeyini attı kanka ya.
Ne görecekler?
Helal.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Omen e, Spike sende.
Aa pardon.
Ben tutayım arkayı gel. Amına koyayım.
Arka var beyler.
Yusuf çık.
Ben tutayım arkayı gel.
Opim var. Çık opim.
İzini buldu.
Eşek misin?
Kör oldu.
Aa, adam tekmiş zaten, aldık. Helal.
Telaşlanmayın. Kaçanı hallettim.
Kör oldum.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam mı? Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Değişiyor mu Omen? Eyvallah.
Bir olalım. Şahin uçtu.
Kanka bir can atabilir misin acaba? Saca kardeşim.
Senin için.
Eyvallah.
Dolduruyorum.
Kanka C'de bir iki kişi var galiba.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içi.
Var bana alsana. Ay senin elini s**eyim ya.
Düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Evet.
Şahin kör oldu.
Ananı sikeyim.
Hani böyle vuruşum var amına koyayım. <laughs> Koşarak sıkıyor ya.
Bu yarının son turu. Elinizde tutmayın.
Dolduruyorum.
Bu harcamak için son şansımız.
Kanka B'den Phoenix pushluyor bir. ISO.
Beyler e, Sage. Kanka B, B'ye git. Ben de Reyna burada kalırız. Omen'le şey diye tutun. Hatta Omen, Omen sen buraya gel. Neyse boş ver ya. Gidin zaman gitti.
Klavyenin amına koyayım aca.
Yük kalmadı.
C var.
Zorlayın orayı, geliyorum. İso yakın oynuyor. Geri oynama. Girdim.
Adamlar geçti site'da.
Spike C'de düştü.
Dolduruyorum. C'de düşman görüldü.
Şahin uçtu. İyileştiriyorum. Kör oldu.
Yük kalmadı.
A galiba ya.
Döndüler galiba.
Spike yerleştirildi.
Can kalmadı.
Biri burada.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Olmadı canım.
Helal beyler.
Eyvallah.
Ben varken
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Bir derin nefes alın.
Dolduruyorum.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
C var.
Ne mi şey amına koyayım ya.
Kanka B dönebilirler kapıyı açıp.
Zavallı.
Burada burada biri var. B'deler. Duruyor.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Kör attım içeri.
Spike yerleştirildi.
Hemen sağında kanka.
Dolduruyorum.
Odaklanıyorum.
Biri A'ya doğru kaçtı. Sağ sağ, hepsi sağ, hepsi sağ.
Bir düşman kaldı.
Helal beyler.
Eyvallah. Spectre satsana. Var mı?
Teşekkür ederim. İşe yarayacağını mı sandınız?
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
Silah lazım.
Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Spectre kalsın. O şu ucundaki sürgü çok güzel lan. Ben sürgü diyorum. Başkaları ne diyor?
Odaklanma vakti.
Aysa çıksana kanka. Karbon yiyeceğiz oğlum ya.
Bura.
Düşman görüldü.
Ya bu İso'ya var ya bir söyleyeceğim.
Oha. yedi yedi A giriyor. Ha, ne yapıyorsunuz? Kalkan alsana kanka. Oğlum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Ağaç bakın, ağaç bakın.
Dengesizleştiriyorum.
Seç, can ver adama.
Ya ay sikeyim. seksen vurdu.
Sen çıkar.
Yukarı çıkıyordu. Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda solda solda.
Spike burada bak. Spike gelecek.
Son otuz saniye.
Çıkma, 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 çık.
Tek tabanca.
Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Harbi oğlum ne yapıyorsunuz am ya?
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz amına koyayım? Bok gibi oyun oynuyorsunuz.
Kanka adam koşarak sıkıyor ya.
Abi verdim bize de bak. Sen ne yapıyorsun?
Ben mi randevu amına koyayım?
Abi işte kavga başladı.
Ya abi attığım pike bak, adam direkt önünde amına koyayım. Shift'le hala gidiyorsun. Ya Allah aşkına ben ona one tap atardım. Amına koyayım, adam çok ezik ya. Koşar vurdu, görmedim mi amına koyayım eziği.
Vandal lazım Allah aşkına ya. Reyna Vandal var mı?
Silah burada.
Geliyorum. Gel gel gel. Ka açsana kapıyı kanka. Körüm var.
At.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Sol var. Nasıl sol kör olmadı amına?
Birlik olma zamanı.
Reyna Vandal atabilir misin?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Of. Gitti el ya. Şu Sage aptalı var ya. Adam side içiyken gidiyor şeye bakıyor.
Mesai başlıyor.
Heaven'a bakıyor.
Gölgeler durmaz.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Hocam
Sage şey C gelip kaldırabilir mi?
Sky öldürüldü. Spike burada.
Spike B'de düştü.
Yum gözünü. Beş para etmez.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya nasıl?
Düşmanınla göz göze gel.
Ananı siktiğimin evladına bak baba nasıl gülüyor.
Daha iyi nişan alırsın.
Baba bekle bekle amına koyayım bekle ben başım.
Koşarken şu an M V P.
Ya yok yok adam bak bu. Ben kurt açtım amına koyayım adam kurdun yanına geçti. Kur, kurtla görmedim bu arada.
Öyle dermiş lan. Öyle duydum.
Sesi duydum ama emin olamadım.
Ha, ben geçeceğim.
C var, C var, C var.
Yok lan beymiş.
C'ye giriyorlar.
İzini buldum.
Bir adam akıllı info yok ki siktim takımında ya.
Girdiler. Kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Hedefim.
Yakıştıramadım. Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
Son sayı.
Nefes al ve akışta kal.
Bura bura.
Odaklanıyorum. Düşman saldıran başlangıcında.
Ne görecekler? Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bura bak.
Ay sikeceğim belanı ya.
Can isteyen gelsin.
Seç beni kaldırabilirsin.
Ara ve
Birimiz birim
Bir düşman kaldı.
Ya nasıl ben bitti? Arka
Kaldırsana.
İyileşsin ekibi.
Arka var arka.
Birimizi kaldır.
Kaldırmaya gerek yok. Hatta kaldır kaldır.
Ya da kaldırma lan. Yani üç kişi bir kişiyi vurursunuz da.
B'de düşman görüldü.
Güldük eğlendik. Ölme
Sen kaldır ya da.
Helal.
Ya da boş ver. Helal. Buna koyayım.
Şahin uçtu.
Atıştırmalık getirmemişim. Yiyecek bir şeyleri olan silah lazım.
Adam mermiyi bitirmiş oraya bırakmış amına koyayım. Ben adamı vuracaktım.
Ama Aman alabilir misin?
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
yirmi iki kill ya. Adam eğimsiz ya. Böyle bir şey olmaz olsun.
Acımak yok.
Gölge çıkıyor.
Sky can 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 can.
Vuramadım ki iki saat aman.
B var, B var, B var.
C de var kanka.
Kanka biri B'de ya.
beş ve üçü alırız.
İkisi de orada kanka.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Yok o geçmişti lan.
Helal.
Ne yapıyorsun sen amına koyayım? Orası
Bu kalsın boşver.
O parazitler burayı geçemeyecek. La şuraya yazıyorum.
Şunu çevirdiysek var ya muhteşem olur ha.
Bir şey yok kanka, git artık.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır. Gözlerini kapatalım. Saldıranlar kazandı.